Değerli dostlar, hepinize merhabalar. iki Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi günü Gulfstream Park yarış programını değerlendireceğimiz Padok Global yayınımıza hoş geldiniz. Ee, sizlere bugün için bir video ile, e, katkı sağlamaya çalışacağız. Çünkü ekip olarak Hipodrom nokta com ailesi olarak bu önemli yarış gününde Ankara'da, e, bulunmaktayız. O yüzden de sizlere canlı yayın yerine bir video olarak bugün için Padok Global yayınımızı çekmek istedik. E, yedi koşulu bir yarış programı var, e, bizleri bekliyor Gulfstream Park yarış programında. Günün birinci koşusuyla beraber her zaman olduğu gibi yedili plase ayağıyla birlikte sözlerimi başlamak istiyorum ben. E, toplamda dört isim tavsiye edeceğim sizler için. İlk sırada önereceğim isim ise bir War of Will temsilcisi olan, yani uzayan mesafelerde çim pistte oldukça başarılı performanslar sergilemesi beklenen, İlk yarışında ise, e, sentetik pistte bin metre mesafede start alan ve, e, kısa mesafeden kaynaklı olarak da sprintini yetiştirmekte zorlanan ve bugün için uzayan mesafede ve ilk kez çıkacağı çim pistte etkili bir performans bekle-, e, göstermesini beklediğim dört numaralı Laguna Seca ismi benim ilk sırada önereceğim isim olacak sizlere yedili plase ayağında. Sonrasında Laguna Seca'nın, e, bin metre mesafedeki sentetik pist yarışında elde etmiş olduğu ikincilikte onun yaklaşık yarım boy bir boy kadar gerisinde sonlara çok etkili atak yapmış olmasına rağmen yarıştan dördüncülükle ayrılan ve bugün için yine uzayan mesafeye çim piste gelen ve bir Lope de Vega, yani Avrupa menşeli bir isim olup uzayan mesafelerde çim pistte etkili koşması beklenen beş numaralı Phoenix of Wit ismi de yine bugün için ilk kez çıkacağı çim pistte ve ilk kez çıkacağı uzayan mesafede etkili bir yarış koşma ihtimali bulunan isimlerden bir tanesi. dört ve beş öncelikli olarak önereceğim isimler. Sonrasında sekiz numaralı Smash ismiyle devam edeceğim. İlk kez bu yarışıyla beraber yarış yaşamaya başlayacak. E, iki bin yirmi üç yılında beş yüz yirmi beş bin dolar bedel ödenerek satın alınmış bir isim. Bir Quality Road Dynaformer çaprazlaması. Yani uzayan her mesafede çim pistte kesinlikle ihmal edilmeden yazmamız gereken bir kağıda sahip. Yine Emisael Jaramillo idaresinde bu koşuya katılacak. E, yarış yaşamına etkili bir performansla başlayabilir. sekiz numaralı Smash da, e, sizlere tavsiye edeceğim bir diğer isim. Son olarak da yine bir Lope de Vega temsilcisi olan on numaralı Without a Pot ismi. O da yine ilk kez bu yarışıyla beraber, e, yarış yaşamına başlayacak. O da etkili bir performans gösterebilir. dört, beş, sekiz ve on benim bu koşuda önereceğim yedili plase ayağındaki isimler. Günün ilk ayağına baktığımızda ise sekiz bin dolarlık bir satış koşusuyla başlayacak mücadele. bin altı yüz yetmiş metre mesafede sentetik piste kozlanıp paylaşacak olan isimler. Şimdi biz yarışın gidişatına baktığımızda bir numaralı X Y Face ismi startla beraber ön hamle yapacak. Hemen sonrasına da, e, yarışta da muhtemelen favori hanesine çıkacağını düşündüğüm, hatta ciddi bir favori hanesine de izleme ihtimalimizin bulunduğu yedi numaralı Grand Tower, e, gelecek. Normalde Grand Tower şu, şu yarışta bir numara olmasaydı belki risk alacağım isim olurdu. Ancak, e, stilinde bir rakibi söz konusu olduğu için E, onu atlayıp devam etmek zorunda kalacak. Yani bir bayrak yarışı gibi bir yarış, e, koşmak durumunda kalabilir. O da performansına direkt olarak etki edebilir. Avantajlı olduğu durum şudur.
Bir numaralı X Y Face, evet stilli bir rakibi ama kısa mesafelerde boy gösteren bir isim. Bugün yarışın mesafesine baktığımızda bin altı yüz yetmiş metre mesafeyi gördüğümüz için belli bir yerden sonra e, kondisyon açısından yetersiz gelebilir uzun mesafe. E, kısa mesafe alışkın olduğu için. Bu da aslında yedi numaralı Grand Tower'ın bir numara yokmuşçasına koşup ondan bayrağı devraldıktan sonra devam etmek gibi bir farklı taktik benimsemesine sebebiyet verebilir ve bu taktikte de başarılı olabilir. Ama yine de tedbirli olmakta fayda var. yedi numaralı Grand Tower'ı sizlere favori hanesi önermekle yetiniyorum bu koşu özelinde. Sonrasında sekiz numaralı Moral Agency sonlara çok kuvvetli gelmesi muhtemel atlardan bir tanesi. Özellikle bir ve yedi e, önde ciddi bir tempoya girerler ve yedi numara da stil dışarı çıkmak zorunda kaldığı için etkisiz bir performansa imza atarsa sonlarda sekiz numaralı Moral Agency ismi e, gelebilir. Bu yazmakta fayda var. üç numaralı Rapscallion bugün için kapalı gözlük takısı çıkartılarak koşacak. Atta bir e, olumlu anlamda bir ivme kazandırabilir bu takı değişikliği. üç numaralı Rapscallion'da e, yarışta sürat bekleyecek atlardan bir tanesi ama dediğim gibi öndeki bir ile yedi yarışın kader atları olacak. Bu duruma göre de sekiz üç ve son olarak önereceğim dört numaralı Lomachenko. O da yine sprinter karakter gösteren bir isim. Sonlarda kuvvetli gelebilir. Yani tamamen yarış yedinin nasıl bir taktik benimseyeceğine kalmış durumda. Eğer ki e, başarı yarışlarına bir yenisini daha ekler, e, stili dışında koşmak zorunda kalmış olmasına rağmen yine de form durumuyla bunu tolere edebilirse arkadan gelecek atlar ikincilik mücadelesi yaparlar. yediye bağlı yedi sekiz üç dört benim ilk koşuda önereceğim sıralamam olacak sizlere. Geldik günün ikinci ayağına. Günün bir başka sentetik pist mücadelesi. bin yedi yüz metre mesafede sentetik pistte kozlarını paylaşacaklar. Günün bana göre en zorlu mücadelelerinden bir tanesi. Hatta belki de en zorlu mücadelesi desem herhalde yanlış olmaz. Ee, derece olarak da mesafe olarak da baktığımızda da dereceleri birbirine oldukça yakın olan isimlerin bir araya geldiği bir mücadele. Yarışın gidişatı beş numaralı Judge Judith. Her ne kadar çim pisti ağırlıklı performanslar sergilemiş olsa da bugün için e, sentetik piste deneyecek şansını. Startla beraber kendisi öne hamle yapabilir. Ancak e, burada tabii e, daha çok çim piste uyum sağlamaya çalışmış, çim pistte başarılı koşmuş bir isim olarak sentetik pistte belli bir yere kadar yarışa tempo kazandırıp belli bir yerden sonra da e, liderliği rakiplerine devredebilir. E, burada bir numaralı Rachel Song. E, bir kulvar çekmemiş olsaydı, biraz daha böyle orta kulvarlardan çıkacak olup da beşin dışına dolanma imkanı daha kolay olsaydı daha farklı şeyler söylerdim ama bir kulvardan çıkacağı için bariyer dibine hapsolma ihtimali bulunduğundan istediği yarışı yapamazsa diye endişe ediyorum bu atla alakalı. Ancak yine de yarışın favori hanesi önereceğim ismi bir numaralı Rachel Song ismi olacak bu koşu e, özelinde değerli dostlar. E, startla beraber beş numaralı liderliği alacağı yarışta bir numara hemen arkasına konumlanıp her zamanki yarışını yapma, yapma imkanı bulursa bugün için etkili bir performans gelebilir. yedi numaralı Paralel çim pisti olsa bu yarış daha farklı şeyler söylerdim. Sentetik de bana göre eksik ama form durumu açısından bu grubu geçebilecek form durumuna sahip olduğu için ikinci sıraya alıyorum. iki numaralı Sizzle tam bir sentetik pist atı. Sentetik pistte çok başarılı performanslara imza atıyor. Bugün de yine yarışın eğer ki pist konuşacak olursa, pist faktörü konuşacak olursa kesinlikle iddialı performansa imza atmasını beklediğim atlardan bir tanesi. dört numaralı Konfer yine sentetik pist özelinde iki numara kadar iddialı bir e, performans beklediğim atlardan bir tanesi.
bir, yedi, iki, dört. Bu saymış olduğum dörtlü yarışta önceliği vermiş olduğum isimler. Bu isimlerin arasına geçmesi muhtemel bir yarış bizleri bekliyor. İki de sürpriz isim var bu koşuda. E, bu koşuda takı değişikliğine giden ve başarılı koştuğu birincisi Edgar Perez'i bir daha üzerine alan sekiz numaralı Don't Mess With Tess. Bu isme bugün için dikkat. Bu yarışta bir sürpriz meydana gelecekse bu isimden e, sürpriz bek- bekleyebiliriz. E, bugün için elimize e, mantıklı doneler var bu atla alakalı olarak. Ve bir de e, evet son iki yarışını e, çok başarılı performans koştuğu sentetik pistte henüz geçilmedi. ikide iki yaptı. Ama grup bugün için belki biraz sert gelebileceğinden son sıra yazmak zorunda kaldım. E, üç numaralı Plain Champagne'de son sıradan değerlendireceğim isim oldu. Bu koşu özelinde e, bir, yedi, iki, dört önceliklerim, sekiz ve üçü de anlattığım sebepler doğrultusunda e, geniş kurgular öneriyorum. Geldik gün üçüncü ayağına. Çok da fazla lafı uzatmadan bu koşuda direkt olarak sıralamamı söylemek istiyorum. Yarışta öncelik verdiğim iki attan bahsederek. iki numaralı McGuinness bir Yoshida temsilcisi. Uzayan mesafelerde başarılı bir performans göstermesi beklenen bir kağıda sahip. Ayağına seri atlardan birisi. Muhtemelen bugün için ön tarafa düşüp yarışın liderliğini e, çekmek isteyecek. E, bu taktikte başarılı bir performansa imza attı son yarışında çünkü. Bugün de kendisinden bir liderlik alma hamlesi gelebilir bu koşu özelinde. İlk sıraya bu ismi yazdım. Ee, eğer ki sprinte kalırsa en güçlü sprinter olduğunu düşünüyorum. sekiz numaralı Bell Mountain ismi ikinci sıraya aldığım isim oldu. İlk kez bu yarışıyla beraber yarış açmaya başlayacak olan ama Omaha Beach temsilcisi olduğu için de çim pistte gönül rahatlığıyla yazabileceğimiz bir kağıda sahip olan altı numaralı West Side Tide'da e, hem Gulfstream Park'ın lider antrenörü Saffie Joseph Junior'ın antrenörü bu yarışa hazırlanan hem de Edgar Zayas gibi mevcut jokeyler arasında sırıtan bir biniciyle start alacak. O yüzden altı numaralı West Side Tide isminden de etkili bir yarış yaşamı başlangıcı gelebilir bu koşu özelinde. Ona da üçüncü sırayı verdim. Çok cazip bir isim var burada. İlk iki yarışında farklı pistlerde koşan ancak bugün için orijine yatkın olan şekilde ilk kez hem uzun mesafeye hem de çim piste gelen ve yarışta bomba beklediğim bir isim yedi numaralı Cruising ismi de yine yarışta ihmal edilmemesi gereken atlardan bir tanesidir bu koşu özelinde. Son olarak da dokuz numaralı Fly Eric Fly diyeceğim. Hani yarış sentetik olsaydı daha e, iddialı cümleler kurabilirdim ama e, hem e, gidişat dezavantajına sahip hem de çim piste start alacak. Nasıl bir performans sergileyecek merak konusu. Tamamen e, performanstan ötürü son sıra yazdığım bir isim oldu. Burada çok cazip bir isim daha ilave etmek gerekirse on numaralı Il Siciliano ismi burada kurgulara bütçeler doğrultusunda dahil edilebilir. iki sekiz altı yedi dokuz sıralama. Gün dördüncü ayağına geldiğimizde süratle başlama ihtimali bulunan bir yarış. Önde iki numaralı Summer Gold düşecek muhtemelen. Ee, daha sonrası üç numaralı Our Fortune Cookie yine bilinen seri stiliyle ön tarafa gelebilir. on numaralı Angie From Cool yine ayağına seri atlardan bir tanesi. Ön grup içerisinde izleme ihtimalimizin bulunduğu atlardan biri ve on iki numaralı Divine Encounter ismi yine yarışa tempo kazandırabilecek atlardan bir tanesi. Özellikle iki ve on yarışta sürat katabilecek e, isimler. E, burada yedek kayıtlı olan, yani ben bu videoyu çekerken yedek kayıtlı olup bu yarışta bir başka bir atın çıkmasını bekleyecek ve o daha sonrasında da koşma hakkı kazanacak bir isim var. Ekürlerden on üç numaralı Spirit of Victory şayet koşma hakkı kazanır ve kendisine sıra gelirse Yarışın en şanslı atı. Ekürüsü de yine yarışın şanslı atlarından bir tanesi ama ekürüsüne göre daha çok ön plana aldığım bir isim burada. Yarışın süratli gidecek olması net bir şekilde kendisine yarar. E, nokta sprintiyle yarışı kendi lehine çevirebilir. yedi numaralı Moonlight Vision yine yarışta sürat olacağı, sürat beklentim söz konusu olduğu için yazdığım atlardan birisi. altı numaralı Three Rambolt yine sonlarda etkili gelebilir. on üç yedi altı süratli yarış beklentim söz konusu olduğu için sonlarda etkili gelmesini beklediğim üç isim. Bir de diğer senaryo gereği öndeki ikili iki numaralı Summer Gold ve on numaralı Angie from Kulm'de olur da birbirlerine müsaade ederlerse tabii ki yarış ikisinden birine de çıkabileceğinden ikisine de sigorta olarak yazdım. on üç yedi altı on ve iki bu koşudaki sıralama. Tabela ayağına geldiğimizde de burada iki isim yarışta bana göre çok baskın gibi duruyorlar. Kim bu isimler? İlk kez bu yarışıyla beraber yarış açmaya başlayacak atlardan dört numaralı In the Venus ismi çok etkili galoplarla bu koşuya geliyor. E, muhtemelen e, çünkü kolay kolay e, at üzerine gördüğümüz bir binici değil. E, kendisinin hazırlamış olma ihtimali yüksek. Kendi hazırladığı isme de binecek. E, çok etkili dediğim gibi galoplarla yapıyor. sekiz yüz kırk sekizler kırk yediler havada uçuşmuş. E, kağıt olarak bakıldığında da mesafeye çok yatkın bir kağıda sahip. E, ben yarış yaşamına çok etkili bir parlak bir başlangıç gelebilir diye düşünüyorum. Yine onun kadar şanslı olan ve Emisel Haramio gibi ilk kez koşan taylarda özellikle yazmamız gereken binicilerden bir tanesi binen altı numaralı Seagat altı yüz otuz beş gibi yarış galobunu muhteşem şekilde yapmış. Ayağına seri isim olma ihtimali yüksek. Yarışı önlerde takip ederse galobun hakkını verirse, verirse etkili bir performans izletebilir bizlere. dört ve altı normal kuponlara öncelikli olarak önereceğim isimlerdir bu koşu özelinde. Eğer ki yerimiz var ve ilave isimler arıyorsak da üç numaralı Fontaine Run, beş numaralı Bear Claw Necklace ve bir numaralı Insurmountable isimleri de yine değerlendirmelerim içinde yer alacak ama dört ve altı bu koşuda öncelik vereceğim isimler. Daha sonrasında yerimiz varsa üç beş bir sıralamasına riayet edebiliriz bu koşu özelinde. Yine farklı bahis oyunları içinde dört ve altı numaralı atlara da öncelik verilmesini tavsiye ediyorum. Geldik günün kapanış ayağına. Ee, burada da süratli bir yarış başlangıcı bizleri bekliyor. Ön tarafa hamle yapan başta on bir numaralı Svunatra gibi ayağına seri ve onun yine dahilinde on iki numaralı Buster Rose, üç numaralı Lebo, dört numaralı Okay, Okay Fine gibi ayağına seri atların olduğu mücadelede son birkaç sentetik pist yarışını ölçü almadığım ve bugün daha etkili koştuğu çim pistte lehine gidişatta gelen ve Miguel Angel Vasquez gibi yine diğer jokeylerin Delmar'da olduğu bir durumda yerel olup e, kaliteli binicilerden bir tanesi de üzerine alan bir numaralı Burn Away benim Gulfstream Park yarış programında risk alıp sizlere banko olarak önereceğim isim olacak bu koşu özelinde. Yarışın gidişatı kafamdaki gibi olursa sonlardaki etkili sprinti bir numaralı Burn Away ismine bir birincilik getirebilir diye düşünüyorum ve zorlu Gulfstream Park yarış programında sizlere risk alıp günün bankosu olarak önereceğim isim olacak bir numaralı Burn Away ismi. Sıralı ikili bahis oyunlarında önceliğimiz tabii ön grup içerisinde yarışı takip edecek üç numaralı Lebo ve dört numaralı OK Fine isimleri olabilir. üç ve dördü özellikle sıralı ikili bahis noktasında dikkat edilmesini tavsiye ediyorum. Bir de arkadan sert gelecek olup bugün ilk kez kapalı gözlük takısıyla izleyeceğimiz beş numaralı Clearly Copper ismi de yine farklı bahis oyunlarında değerlendirebilecek isimlerden bir tanesidir. bir numaralı Burn Away ismi Gulfstream Park yarış programında sizlere banko olarak önereceğim isim olacak değerli dostlar dedikten sonra bugünkü Gulfstream Park yarış programını Padok Global programında sizler için değerlendirdim. Herkese oynayacakları müşterek bahislerde bol şanslar diliyorum ve aynı zamanda da keyifli seyirler diliyorum.